Merhaba, nasılsınız?
İyiyiz, teşekkürler.
Seçimler yaklaşıyor.
Evet.
Ne yapacağız?
Bilmiyoruz ne yapacağımızı, biz de bilmiyoruz.
İzmir'de beklentiler?
Beklentiler çok da icraat yok.
İzmir'e devletten beklenti istiyoruz.
İcraat yok.
Başbakanımızdan biraz sahip çıksın, ilgilensin biraz. Gavur İzmir değiliz yani biz.
Evet. Onlar da öyle olmadığını düşünüyorlar sanki.
Ümit ediyoruz inşallah.
Ama yani yatırım hiç yok, ilgi hiç yok. Ankara İstanbul'un yarısı bile değil.
İlgi yok.
İzmir de büyük şehir ama hiçbir yatırım yapılmıyor.
Hiçbir şehir gibi değiliz maşallah.
Adayları tanıyor musunuz?
Yani çoğunu tanımıyoruz.
Çoğunu tanımıyorsunuz.
Evet, çoğunu tanımıyoruz.
Bu konuda bir düşünceniz var mı? Bende bir sürü aday var.
Hı hı.
Göstersem demek ki tanımayacaksınız.
Hayır, hayır, tanımam. Çünkü kendilerini tanıtmıyorlar. Sadece oy vereceğimize 5 gün kala gelip oy istiyorlar. Ondan sonrası yok zaten. Bittikten sonra seçim de yoklar yani.
Bunu sorguluyorsunuz.
Tabii ki. Niye sorgulamayayım ki?
Çok güzel. Zaten biz bunun için varız. Milletvekillerinin fotoğraflarını, adayların fotoğraflarını gösteriyoruz halkımıza. Adaylarınızı tanıyor musunuz diyoruz. Tanımıyorlar.
Tanımıyoruz yani, hiç bakmamıza bile gerek yok. Hiçbir adayımızı tanımıyoruz. Sadece seçimden sonra da yok.
Seçimden sonra da tanımayacağız ki zaten.
Evet.
Bir şey değişmiyor yani.
Hangi partiye verirsek verelim, hangi oyu kullanırsak kullanalım, 2 gün sonra hepsi yok olacak. Herkes kendi işine bakacak. Kendi cukkasına bakacak yani.
Ne işle uğraşıyoruz?
Ev hanımıyım.
Maşallah yakından takip ediyoruz abi.
Tabii ki. Yani sonuçta biz de hep beraber bu ülkede yaşıyoruz. Belli giderlerimiz var. Gelirimiz var ama giderimiz çok.
O zaman şimdi bir bayan adaylarımızı soralım.
<laughs>
Şöyle. Şu beyefendiyi tanıyor musunuz?
Hangisini?
Şuradakini.
Tabii ki Tanju Çolak, onu hepimiz tanıyoruz.
<laughs> Yani sadece Tanju Çolak'ı tanıyorlar. Bu hanımefendiyi tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum. İzmir'den mi?
İzmir'den milletvekiliydi. Şimdi milletvekili adayı tekrardan Güldal Mumcu. Uğur Mumcu'nun karısı.
Ben çok isterdim ki bir eş olarak kendini çok daha iyi tanıtmasını düşünmesini yani.
Ama diyorsunuz ki tanıtamamış, değil mi?
Evet. Ben Karşıyaka tarafında oturuyorum ve şu gösterdiğiniz bayanı tanımıyorum.
Şuradaki bayanları tanıyor musunuz? Bunlar AK Parti'nin adayları. Bu bayanı tanıyor musunuz?
Hayır, hayır.
Nesrin Ulema'yı gösterdim. AK Parti'de 4. sırada aday.
Hayır.
Bu hanımefendiyi tanıyor musunuz?
Hayır, tanımıyorum.
İlknur Denizli. Onu da tanımıyorsunuz.
Tanımıyorum. Tamam. Bir şey değil, sağ olun.
Teşekkür ederim. Sağ olun. Hoşça kalın.